Evet arkadaşlar, kağıttan uçak uçurma. Şimdiki izleyin bak. Çok sağlam bir şekilde uçuracağız. 200 metreye kadar gider garanti. Bilgin olsun. Bak şimdi. 200 metre garanti. Hemen bir konumu hesaplayalım. Nereye gider? En arkadaki ağaca kadar gider herhalde. En arkadaki ağaca kadar atacağım şimdi. Evet arkadaşlar, izleyin. Bir dakika. Hazırlanalım şöyle. Aynen bu şekilde. Böyle atsam mı acaba? Neyse. Normal atalım ya. Normal atmak daha iyi ya. Rüzgar da çıktı. Tamam. Şimdi uçuşu izleyin. Evet, büyük uçuş başlıyor. Haydi bakalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için yorumlar kısmına yazın bana. Daha fazla video istiyorsanız yazın. Uçak yapılımını istiyorsanız da yazın yorumlar kısmına. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hemen atıyoruz uçağımızı. Oha! Uçağa bak nereye kadar.